Herkese yeniden merhabalar. Dilerseniz dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu dersimizde C A D dosyasını Revit'e atmayı öğreneceğiz. Şimdi bir projeye başladığınızda elbette ki Revit'te sıfırdan başlayabilirsiniz. Ancak ben dersin daha hızlı ilerleyebilmesi adına bir altlık oluşturdum. O altlık üzerinden gideceğiz. Burada e, C A D dosyasını Revit'e atmanın farklı farklı yolları var. Birincisi Insert diyorum. Burada farklı formatlarda ki dosyaları e, projenin içerisine atabiliyorsunuz. P D F, JPEG vesaire. Şimdi biz C A D dosyasını ya ımport cad ya da lınk cad olarak atacağız. Peki bu ikisi arasındaki fark ne? Import cad, Revit içerisine attığınız C A D dosyasına bir daha müdahale edemiyorsunuz. Ancak lınk cad olarak attığınızda Revit ve AutoCAD eş zamanlı olarak çalışıyor ve Revit içerisindeki C A D dosyasında bir değişiklik yapmak istediğinizde AutoCAD'den yapabiliyorsunuz. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle ben birinci kata atacağım. Neden zeminden vesaire başlamıyorsunuz diye soracak olursanız. Şimdi siz de muhtemelen bir projeye başladığınızda ilk önce kat planlarından başlarsınız. Ardından dükkanlara vesaire geçersiniz. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi evet, şimdi AutoCAD çizimimizi açtık. Biz bu projeyi çizeceğiz arkadaşlar. Ee, bu proje hali hazırda bitmiş bir proje. Hatta bu projede ince işler şefi olarak görev almıştım. Bizzat kendim bulunduğum süreci takip ettiğim bir projeyi çizmek istedim. Çünkü bu eğitim seti süreci boyunca size sadece teknik çizimleri anlatmak istemiyorum. Size ben ofis aşamasından da, şantiye aşamasından da, yeri gelecek müşteri aşamasından, yeri gelecek metraj aşamasına hepsine değinmek istiyorum. Benim bu eğitim setindeki amacım bu. Şimdi geliyorum. Şimdi proje biraz büyük bir proje arkadaşlar. Zaten hep belli komutları uygulayacağımız için çok vaktimizi almaması adına bakın iki daire yer almakta. Ben bu projeyi tek daireye çevirdim. Biz e, dersimizde bu taslak üzerinden gideceğiz. Evet, şimdi baktığımızda bir mevcut plan bir de revize plan diye iki farklı plan yerleştirmiş. Bu ne oluyor arkadaşlar? Şimdi aktif olarak çalışanlar iyi bilir. Siz projenizi çiziyorsunuz, ruhsat aşamasına geliyor, ruhsatı alıyorsunuz, şantiyeye geçiyorsunuz. Şantiye aşamasında belli değişiklikler yapılabiliyor. Yeri geliyor mal sahibinin isteği üzerine, yeri geliyor şantiyede karşılaşılan farklı durumlar üzerine e, projemiz revizeye gidebiliyor ve revizeye giden projeyi biz tamamen e, bazen çok ufak değişiklikler, bazen de büyük değişiklikler yapılıyor. Yeniden bir ruhsat aşamasına geçiyoruz. Ya da bu olmasa bile arkadaşlar, Muhakkak karşılaşılanlar vardır. Siz de sahaya baktığınızda bunu göreceksiniz. Mimari proje ile statik projenin birbirini hiç tutmadığı oluyor. Böyle şey mi olur diyecek olursanız evet maalesef oluyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Mimarla mühendisin birlikte iletişim kurmadan çalışmasından kaynaklanıyor. Ee, ilk aşamada arkadaşlar mimar taslağı çizer ve isterse belli kolonlar yerleştirir, kendilerine kendine akslar belirler ki doğru olan budur. Ya da bazı mimarlar hiç bunu yapmıyor, taslağını çiziyor. Tabii ki de yine aksları e, görmezden gelmeden ona göre bir taslak çiziyor. Mühendise gönderiyor. Mühendis işte belli kolonları yerleştiriyor ya da mimar kolonu yerleştirmişse ebatını büyütüyor, küçültüyor vesaire, mimara geri gönderiyor. Mimarın tekrar o kolonları alıp kontrol edip planı tekrar ona göre çizmesi gerekiyor. Ne oluyor? Bazen birbirlerinden habersiz değişiklik yapılıyor. Ben mimarla mühendisin tartıştığını da gördüm. E, mimari plan değişmiş arkadaşlar, mühendisin bundan haberi yok. Ya da bakın daha birkaç ay önce karşılaştım. E, mimari proje çiziliyor. Mühendise proje gönderiliyor. Mühendis projenin kolonlarını vesaire değiştiriyor. Ancak mimaride bu kontrol edilmiyor. Bunlar belediye gidiyor, hatta ve hatta belediyeden de geçiyor. Şantiye aşamasına geliniyor. Şantiyede arkadaşlar statik proje esas alınır. Statiğe göre, betonarmeye göre şantiye yapılıyor. Birinci kat bitiyor ve mimariyi açıp duvarları örecekler. Bir de bakıyorlar ki odanın ortasında kolon kalıyor. Bu ne oluyor? Proje arkadaşlar statik projeye göre artık adamlar birinci katı çıkmış, tekrar değiştiremezler. Proje arkadaşlar statik projeye göre, kolonlara göre mimari proje revize ediliyor. Bana taslak geldi, hatta revize edilmiş hali geldi. Ben de bunun ruhsat projesini çizdim. Şimdi böyle şeyler karşılaşılıyor. Siz böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorsanız mutlaka mühendisle eş zamanlı birlikte çalışın. Sürekli iletişim halinde olun. Sadece mühendisle değil, diğer tüm kalemlerle işbirliği içinde iletişim halinde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şantiye çok farklı bir durum. Tek kalemle olacak bir iş kesinlikle değil. Ne mimari, ne statik, ne elektrik, ne mekanik. Bunların hiçbirinin tek başına bir anlamı yoktur. Şantiyede bunlar bir bütündür ve bu projeler bir araya geldiğinde de hiçbirinin tek başına bir anlamı yoktur. Şantiyedeki ustanın, çalışanın niteliği o kadar önemli ki, işbilirliği o kadar önemli ki. Şimdi mesela size bir örnek daha vereyim. Ee, İnce işlerle ben ilgilendiğim için arkadaşlar mobilya, su, elektrik bizzat kendim gider yerinde yerlerini belirlerdik ustayla. Bir gün ustayla gittik arkadaşlar. Açıyoruz projeyi. Normalde atıyorum mesela şurada bir baca olsun. Burada usta, burada mekanikçi tesisatı bacadan geçirmiş. Çok güzel, iyi, hoş, güzel de şantiye geliyoruz. Böyle bir şey yapamıyoruz. Neden? Çünkü buradan kiriş geçiyor arkadaşlar ve mekanikçi hiçbir şekilde statik projeyi göz önünde bulundurmadan çizdiği için projede tek E, kolon hattı geçerken mekanik anlamda söylüyorum bunu. Biz üç dört yerden daha geçirdik. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın şu benim döşemem olsun arkadaşlar. Bu da benim kirişim olsun. Şimdi burada baca olsun. Şöyle baca diyelim bakın. Daha iyi anlayabilmeniz adına. Şurası baca. Baca burası. Şimdi normalde ne oluyor? Şöyle bu boru hattı olduğunu düşünün. Şuradan geçirmiş arkadaşlar. Tamam, ne güzel. Burada da tuvalet var diyelim. Şu benim tuvaletim olsun. Şu kiriş olmasa normal şartlarda ne yapacak? Şöyle dirsek yapacak arkadaşlar. Usta dirsek yapacak. Tesisatı buraya ba- bağlayacak. Öyle değil mi? Fakat kiriş olduğu için usta bunu şöyle alıp şöyle bağlaması gerekiyor. Bunu yapamaz çünkü neden? Biz zaten tesisat buradan geçiyor. Şu kirişe sıfır, biz asma tavan yapıyoruz. Şöyle asma tavan yapıyoruz arkadaşlar. E usta buradan geçirse benim asma tavanımı düşürmem gerekiyor. Şöyle şu kadar diyelim ki düşüreceğiz. Bunu yapamıyoruz. Neden? Bu sefer tuvalet banyo çok basık olur. Bu yüzden biz mecbur hattı buradan geçirdik. Bacadan geçirmedik arkadaşlar. Şuradan geçiriyoruz. Demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum. Yani tüm kalem mekanikçi de olsanız statiğe bakın, mimariye bakın, elektrikçi de olsanız mekaniğe bakın. Bu adam tesisatı nereden geçirmiş ki ben kabloları nereden geçireceğim, nereden bakacağım diye. Mutlaka tüm kalemlerle işbirliği içinde olun, çalışın. Çünkü saha çok farklı, sahada e, ciddi problemler yaşıyoruz biz gerçekten. Siz de iyi bir e, mimar olabilmeniz adına, gerçekten iyi işler alabilmeniz adına, piyasada iyi bir profil çizmeniz adına. Bakın az önce anlattığım o olayı bir düşünsenize arkadaşlar. Bir daha o müteahhit o mimara zaten iş vermez ki sürekli e, o mimarın adını duyup duruyorduk. E, başkaları da ona çabuk çabuk iş vermez. Şu mekanikçiyi düşünün arkadaşlar. Ne oldu? Bu ekstra bir maliyet oldu. Tek maliyet çıkarılırken tek bacaya göre hesaplanırken üç dört yerden fazladan baca geçirdik. Bu ekstra maliyet demek. Biz de tabii ki de bunları oturuyoruz, konuşuyoruz, dile getiriyoruz. Bir daha çalıştığımızda başka biriyle çalışmak istiyoruz vesaire. Bunların hepsini göz önünde bulundurun. Hiçbir zaman aksatmayın. Tüm kalemlerle işbirliği içinde olun. Projenizi sahada da kontrol edebiliyorsanız mutlaka kontrol edin.
İnşaat bir ekip işidir arkadaşlar. Mutlaka sürekli iletişim halinde olun ama ya ufak bir değişiklik oluyor ya daha büyük şeyler oluyor. Peki bu değişiklikler olunca ne oluyor? Biz projeyi yeniden çizmek durumunda kalıyoruz. Şimdi benim bu ders süreci boyunca zaten fark edeceksiniz. Amacım hadi tamam işte benim projem bu. Bunu çizmeye başlayacağım. Böyle aks çizilir, Revit'te böyle duvar çizilir vesaire değil. Benim amacım arkadaşlar size süreçten bahsetmek, size karşılaştığınız olumsuz durumlarda nasıl müdahale edebileceğinizi göstermek, özellikle Revit'te. Şimdi ufak problemler hadi AutoCAD'de değiştirilebilir ama bazen çok büyük problemler oluyor ve bu sizin günlerinizi alabiliyor. Ancak Revit'te bu da çok kolay. Siz bir projeyi çizdiğinizde göreceksiniz Revit'te değiştirmek ne kadar rahat oluyor. Ben de şimdi bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Ancak diyelim ki bir şeyi gözden kaçıracağız. Neyi gözden kaçıracağız? Ben düşündüm. Dedim ki öyle büyük bir şeyi gözden kaçırayım ki işte en sonunda baktığımızda projede eyvah ben bu kadar büyük bir şeyi nasıl gözden kaçırırım? İşte bunu AutoCAD'de yapmak benim çok vaktimi alsın. Hem planımı değiştirsin, kesitimi değiştirsin, görünüşümü değiştirsin, şuradaki metrekaremi bile değiştirsin diye düşündüm ve komple şu aksı kaldırdım arkadaşlar. Biz şu proje üzerinden gideceğiz. Şuradaki bakın biz şu aksı kaldıracağız. Bakın şu bir dakika. Şu, şu revize planımız olacak arkadaşlar. Bakın. Şu. Biz bu projeyi çizeceğiz arkadaşlar. Hatta dediğim gibi ufak bir şeyi böyle ufak bir kolonu ya da bir duvarı vesaire gözden kaçırmak istemedim. Büyük bir hata yapalım ki siz bunun e, revize edilme halini Revit'te ne kadar kısa sürdüğünü görün. Hem akslarımız etkilenecek, ölçülerimiz etkilenecek, metrekarelerimiz, metrekarelerimiz etkilenecek, kesitimiz, görünüşümüz vesaire hepsi etkilenecek arkadaşlar. Şimdi geliyorum bakın burayı unutun. Bizim mevcut planımız bu. Şuradaki aksı boydan boya diyelim ki biz çizdik, mühendisle e, konuşmayı unuttuk, bir şey oldu, şu aksı unuttuk. Projemizin hepsini Revit'te çizeceğiz, bitireceğiz. En sonunda açacağız, diyeceğiz ki işte ya revize oldu, ya değişiklik oldu ya da bir şeyi unuttuk. Biz bunu tekrar Revit'e aktaracağız. Siz bunun Revit'te ne kadar kısa sürdüğünü görün. E, AutoCAD'e göre çok kısa sürede hemen projenizi revize edebileceksiniz. Şöyle bakın burada projemiz dik yer alıyor ama şu kuzey işaretine baktığımızda böyle yatay bir şekilde yerleştirmek daha doğru olacaktır. Şimdi biz bu projeyi çizeceğiz arkadaşlar. En sonunda projemizi revize edeceğiz. Karşılaştığımız problemleri nasıl düzeltebileceğimize bakacağız. Geri geliyorum.
Şimdi sağ tarafta baktığımızda ise bizim plan kotemiz yer almakta. Plan kote arkadaşlar haritacılardan alınıyor. Şu kırmızı çizgiye baktığımızda burası benim arazi sınırım, arsamın bulunduğu yer. Bu kesikli ise benim parsel çekme mesafem. Parsel çekme mesafesini imar durumuna bakarak yapıyoruz. Yönetmeliğe göre yan parsellerden üç metre, yoldan ise beş metre çekilir. Ben yanlardan üçer metre ve yoldan beş metre çektim. Şurada bakın plan kotemi ben Revit içerisine aktaracağım ve çizimimizi yapmaya başlayacağız. Projeyi bitirdikten sonra ise mevcut işte bu gördüğümüz revizeyi yapacağız. Bu revize arkadaşlar tüm plan, kesit, görünüş, tüm çizimi etkileyecek ve bunu sadece planı düzelterek kesit, görünüşün Revit'te kendiliğinden değiştiğini, hepsini tekrar tekrar yapmak zorunda olmadığınızı e, göreceksiniz ve böylelikle gerçekten ben sizin Revit'i öğrenmenizi çok istiyorum. Çünkü bu aşamalar çok işte vakit alan, insanı böyle e, mahveden aşamalar. Hakikaten ufak bir değişiklik bile. Şimdi Revit'te çok daha kolay ve basit olacak. Evet, plan kotemizi Revit'e aktarmakla başlayabiliriz. Revit'i açıyorum. Insert diyorum. Link cad diyorum. Ve plan kote diyorum. Şimdi bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor burada. Öncelikle buradaki kutucuğu işaretleyin. Bu ne işe yarayacak? Çiziminizin sadece attığımız düzlemde gözükmesini sağlıyor. Olur da çizimde üç boyutlu çizgiler varsa Revit'i üç boyuta aldığınızda e, o üç boyutlu çizgiler gözükecektir. Bunu işaretlediğinizde bunun da önüne geçmiş oluyorsunuz. Renge gelecek olursak burada Revit'in belirlediği renkler mi, AutoCAD'deki renkler mi ya da siyah beyaz mı olsun diyor. Ben Revit'teki, şey, AutoCAD'deki renklerim olsun diyorum. Buradaki alanı ellemiyorsunuz. Ölçekte de hangi ölçekte çalışmışsanız AutoCAD'de Revit'e bunu aktarıyorsunuz. Ben santimetre ile çalışmıştım. Santimetre ile aktarıyorum. Burada da çiziminizin nereye geleceğini gösteriyor. Şimdi origin to origin mi diyor. Yani çizimdeki orijinler mi birbirine denk gelsin? Hayır, ben diyorum çizimimi tam ortala. Elevation oklarımı ortalayacak. Open diyorum. Şimdi çizimimiz geldi. Bakın ben üstüne geldiğimde çizimi seçiyor. Eğer siz seçemiyorsanız burada select'ten select link'i işaretleyin. Bakın bunu kaldırdığımda seçemiyorum. İşaretliyorum. Geliyorum ve çizimimi seçiyorum. Böyle istediğiniz yere hareket de ettirebilirsiniz. Geri getiriyorum. Şimdi ya da ben bu çizimin hareket etmesini istemiyorum. Çizim yapacağım, bunu, bu da hareket etmesin diyorsanız bakın şuradan pinliyorsunuz. Böylelikle bu artık hareket etmiyor. Ya da bakın şuradaki pimi tekrar buradan ya kaldırabilirsiniz ya da şuradan kaldırabiliyorsunuz.
Şimdi bu lınk cad ne işe yarıyor? Tekrar ona bakalım. Buradaki yol yazısını ben yukarıya kaldırmak istiyorum diyelim. Bunu ben Revit'te yapmak istediğimde çizimi patlatmam gerekiyor. Bunu da patlatırsam çok daha farklı problemlerle karşılaşıyoruz. Bir daha çizimi değiştiremiyoruz vesaire. Şimdi ben AutoCAD'e geliyorum. Bakın çizimi yukarıya alayım ve F sekiz diyorum. Şey pardon, C T R L S deyip kaydediyorum. Revit'e geldiğimde Manage sekmesi altında Manage Link var. Buradan C A D formatı açıyorum. Plan koteyi seçiyorum ve Reload diyorum. OK dediğimde bakın gördüğünüz gibi yazı yukarıya gitti. Böyle değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bazen e, Revit'e çizimi attığınızda e, bazı hataları ya da değişiklikleri fark ediyorsunuz. Tekrar tekrar atmak yerine. Hatta şöyle yapalım. Bakın import C A D olarak da atayım. Open. Ha, çekiyorum, buraya geldi yine. Bu import C A D, bu da lınk cad. Şimdi yolu tekrar aşağıya alayım. C T R L S deyip kaydediyorum. Revit'e geldiğimde Manage sekmesi altında Manage Link diyorum ve Reload diyorum. Bakın yol yazısı burada aşağıya geri geldi ama import C A D'de gelmedi. Bu sizin artık tercihinize kalmış. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Peki ben burada bazı çizimlerin gözükmesini istemiyorum diyorsanız eğer çiziminizi seçip curly diyorsunuz ve burada atıyorum ben bu çerçevenin gözükmesini istemiyorum. Hide in View dediğinizde bakın kapanıyor. Geri geliyorum. Evet, C A D dosyasını bu şekilde Revit'e aktarabiliyorsunuz. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.